Merhaba sevgili öğrenciler. Ben psikolojik danışman Burak Dumlupınar. LGS'ye oldukça kısa bir süre kaldı. Bugün sizlere LGS öncesinde çok önemli bilgilerden bahsedeceğim. Sınav gününde uyku düzeninizi oluşturmanız çok önemlidir. Geç olmayan saatte yatıp sabahları da her gün aynı saatte uyanmaya çalışın. Son günlerde çok uzun saatler çalışmak, başka bir konudan başka bir konuya geçmek verimli olmayabilir. Bunun yerine süre tutarak deneme çözmeniz ve deneme çözdükten sonra deneme analizi yapmanız ve yanlışlarınızı görmeniz verimli olabilir. Sınav saatine biyolojik olarak uyum sağlamanız için LGS saatiyle aynı saatte deneme çözmeniz faydalı olacaktır. Sınav öncesi zihninizi açabileceğiniz açık havada yürüyüş tarzı etkinlikler yapabilirsiniz. Kaygınızı azaltmanızı sağlayacak, sizi dinleyen, sizi anlayan, duygularınızı ifade edebileceğiniz birileriyle sohbet etmek size iyi gelecektir. Sınava sayılı günler kala bakanlığımızın yayınlamış olduğu örnek soruları ve geçmiş yıllarda çıkmış LGS sorularını çözmek faydalı olacaktır.